Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda Adalet Bakanlığı'nın iki yüz iki adet sözleşmeli personel alım ilanına E-Devlet üzerinden online başvurunun nasıl yapıldığını gösterip videomuzu sonlandıracağız. Bildiğiniz gibi daha öncesinde Adalet Bakanlığı'nın bu alımı ile ilgili tüm detayları videomuzda incelemiştik ve online başvurunun nasıl yapıldığını ayrı bir video ile yapacağımızı da söylemiştik. İlanla ilgili tüm detayları görmek ve bilgi almak için yukarıdaki linki tıklayarak arkadaşlar bir önceki videomuzda ilanla ilgili tüm detayları inceleyebilirsiniz. İsterseniz çok zaman kaybetmeden online başvurunun nasıl yapıldığını gösterip videomuzu sonlandıralım. Online başvuru yapmak için öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra arama kısmına Adalet Bakanlığı iş başvurusu yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi iş başvurusu Adalet Bakanlığı linki çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Biz bugün en son yapılan iki yüz iki adet ilana başvuru yapacağımız için yeni başvuru seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza şu an Adalet Bakanlığı'nın başvurusu devam eden ilanlar çıkmakta. Gördüğünüz gibi Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü iki yüz iki adet sözleşmeli pozisyon için personel alım ilanı demiş. Yani bizim inceleyeceğimiz alım ilanını burada görebilirsiniz. Son başvuru tarihinin zaten on altı Nisan iki bin yirmi bir olduğunu söylemiştik. Başvuru seçeneğine tıklıyorsunuz. Karşınıza kısa bilgilendirmenin olduğu bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Daha önceki videomuzda bu detayları incelemiştik. Lütfen o videoyu inceledikten sonra online başvuruyu yapın. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum diyoruz. Daha sonrasında devam et diyoruz. Hangi ünvana başvuru yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Lütfen arkadaşlar çok çok dikkat edin. Kadın erkek özel şartları var. Tutup da yanlışlıkla arkadaşlar kadınsanız erkek ilanına veya erkekseniz kadın ilanına başvuru yapmayın. Buna çok çok dikkat edin. Diyelim ki arkadaşlar psikolog erkek ünvanına başvuru yapmak istiyorum. Bunu seçiyorum. Devam et diyorum. Yani siz hangi ünvana başvuru yapacaksanız mezuniyetiniz hangisi ise onu seçeceksiniz arkadaşlar. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum seçeneğini tıklıyorum. Kaydet ve ilerle diyorum. Karşımıza on adımlık bir başvuru ekranı çıkıyor arkadaşlar. Birinci adımda askerlik bilgisi genel olarak, yani askerliği yapıp yapmadığınıza dair bir sayfa çıkmakta. Kaydet ve ilerle diyorsunuz. Kaydet ve ilerle dedikten sonra arkadaşlar yine ikinci basamakta askerlik bilgisi detay, yani yapıp yapmadığınız veya muaf olup olmadığınızla ilgili bir sayfa karşınıza çıkıyor. Kaydet ve ilerle dediğinizde üçüncü basamakta adli sicil durum belgeniz çıkmakta. Yani herhangi bir adli olarak siciliniz var mı yok mu onu görebilirsiniz. Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde bazı suçlar sayılmıştır arkadaşlar. Eğer bu suçları işlemişseniz bu alım ilanına başvuru yapamıyorsunuz. Kaydet ve ilerle diyorsunuz. Ek dosyalar kısmı karşımıza çıkmakta. Bence bu başvurunun en önemli yeri burası arkadaşlar. Eğer yurt Dışında eğitim gördüyseniz denklik belgesini buraya dosya ekleyin diyerek arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Sağlık kurulu raporunu da yine dosya ekleyin diyerek eklemeniz gerekmekte. Burada şuna çok çok dikkat edin. Herkes sağlık kurulu raporu eklemeyecek arkadaşlar. Sadece ve sadece askerlik durumunuzla ilgili, yani muafiyetinizle ilgili sağlık durum raporunuz varsa, yani askerlik yapmaya elverişli değildir şeklinde bir muafiyetiniz söz konusuysa bununla ilgili sağlık raporunu buraya ekleyeceksiniz. Eğer böyle bir durumunuz yoksa arkadaşlar, yani askerlik yapmakla mükellefseniz özellikle erkek adaylar için buraya sağlık kurulu raporunu ekleyeceksiniz. Zaten bayan adayların sağlık kurulu raporu eklemesine gerek yok. Kaydet ve ilerle diyorsunuz. Daha sonrasında sistem size fotoğraf yüklemenizi istiyor. Fotoğrafınızın net olmasına ve son altı ay içerisinde çekilmiş olmasına dikkat edin. Çok fazla eski olmamasına dikkat etmeniz gerekmekte ve buradaki belirtilen büyüklüklerde olmalı. Eğer sistem fotoğrafınızı kaydetmiyorsa fotoğrafın boyutunu küçültebilirsiniz. İlerle dediğinizde karşınıza iletişim bilgilerinizle ilgili bir sayfa çıkıyor. İletişim bilgilerinizin doğruluğunu lütfen kontrol edin. Eksik bilgiler varsa iletişim bilgilerinizde giriyorsunuz. yedinci basamakta kimlik bilgileri kısmı var arkadaşlar. Kimlik bilgilerinizin doğruluğunu kontrol ettikten sonra ilerle diyorsunuz. sekizinci basamakta K P S S bilgisi sayfası karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burada K P S S bilgisini gördükten sonra devam et ve kaydet ilerle diyorsunuz. Daha sonrasında dokuzuncu basamakta öğrenim belgenizle ilgili, yani mezuniyetinizle ilgili bilgiler üniversitenin YÖK'ün veri tabanından sistem otomatik olarak çekilecek, mezuniyetinizi orada görebilirsiniz. Eğer mezuniyetinizi göremiyorsanız arkadaşlar üniversite ile iletişime geçip öğrenci işleriyle özellikle arkadaşlar iletişime geçip bilgilerinizi sistem üzerinden YÖKSİS'e bildirmesini isteyeceksiniz. Daha sonrasında en son ön izleme dedikten sonra arkadaşlar başvurumu tamamla diyorsunuz ve başvuruyu tamamla dedikten sonra başvurunuz tamamlanmıştır ibaresini lütfen ekranda görün. Kontrol etmek amacıyla tekrar arama kısmına Adalet Bakanlığı iş başvurusu yazdığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıya doğru iniyorsunuz. En sonda Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü iki yüz iki adet sözleşmeli pozisyon için personel alımı ilan demiş. Psikolog unvanına başvuru yapmak istedim. Psikolog unvanı ile ilgili mezuniyetim olmadığı için sistem bunu kabul etmeyecek. Sadece sizi bilgilendirmek amacıyla online başvuru sayfasına yönlendirildim. Zaten şu an işlemi tamamlamadığım için başvuru devam ediyor diyor. Burada başvuru tamamlanmıştır ibaresini lütfen arkadaşlar görün. Burada başvuru tamamlanmıştır ibaresi olmayan hiçbir başvuru kabul edilmeyecek. Ayrıca arkadaşlar online başvuru ile ilgili aşamadığınız bir durum olursa Adalet Bakanlığı'nın resmi internet sitesine girdiğinizde ilan detayları tıkladığınızda en alt kısımda gördüğünüz gibi e-başvuru kılavuzu demiş. E-başvuru kılavuzundan da başvurunun nasıl yapıldığını inceleyebilirsiniz. E-Devlet üzerinden Adalet Bakanlığı iş başvurusu ilan linki ile Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinde bulunan e-başvuru kılavuzunun linkini videonun altına açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan inceleme yaptıktan sonra en son başvurunuzu gerçekleştirin. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar adım adım neler yapmanız gerektiği ile ilgili detaylı bilgi vermiş. Buradan da başvurunun nasıl yapıldığını inceleyip başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Adalet Bakanlığı'nın online başvurusu ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Başvuru ile ilgili aklınıza takılan bir şey olursa da lütfen videonun altına yorum olarak yazın. Birlikte çözüm bulmaya çalışalım. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.